Evet sevgili izleyenler, şu anda Keşan Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Sayın Mahmut Demirkan'la birlikteyiz. Sayın Demirkan, bu pandemi sürecinde Şoförler Odası'nın ve Keşan'daki şoför esnafının yaşadığı yaklaşık 1,5 yıllık yaşadığı süreci bize bir anlatır mısınız efendim?
Tabii ki. İşte yaklaşık sizin de söylediğiniz gibi 2020'nin Mart ayından bugüne kadar gerek esnaflar olarak gerek oda başkanları olarak bir sürü hizmetlerimiz oldu. Bu hizmetler derken sıkıntılarımız da oldu. İşte bu Covid-19 başladığında sağ olsun birlik başkanlarımız, Edirne Valimiz, Keşan Belediyemiz bize dezenfektanda yardımcı oldular. Bunları da nasıl oldular? Yaklaşık bugüne kadar 8 ton gibi bir dezenfektan maddesi da şoförler odası olarak biz kendimiz dağıttık. Bunları valilikten, belediyemizden aldık. Yaklaşık dezenfektan aparatı da 750 ila 1000 tane gibi bize üye olan iş yeri sahiplerine, taşımacı esnafımıza o aparatlardan verdik. Her yolcu indiğinde, bindiğinde, binmeden önce aralıklarda bu dezenfektanları bütün araçlarımızda, yani ticari taksi, şehir içi minibüs, köylere çalışan minibüslerimiz, D4 belgelilerimiz, S plakalarımız, personel servislerimiz, öğrenci servislerimizde bu dezenfektanlarımızı kullandık ve hala işte esnafımız ve bizler oda başkanları olarak 15 aydır Covid-19 tedbirleri kapsamında hizmetimize devam etmeye çalıştık ve başarılı bir hizmet verdik. Tabii bunu biz kendi başımıza değil, halkımızın da çok destekleri oldu. Belediyemizin destekleri oldu, valimizin destekleri oldu. Şimdi %50 kapasite diye bir çalışma var biliyorsunuz. İlk etapta da oldu bunlar. Ara sıra bir %100'lük bölüme geçtik, tekrar %50'ye düştük. Bu bizi biraz üzüyor. Yani taşımacı esnafı olarak, yani otobüslerde bir 20 kişilik araç 10 kişiyle çalışıyor. Özellikle fabrika bölgelerimiz de oldu. Bizde birkaç tane biliyorsunuz tekstil fabrikalarımız var. Tabii işverenlerde sistem de oldu. Ya yeter artık, dolu gelin, dolu gidin, ama bu kanun İçişleri Bakanlığı'ndan gelen bir kanun. Yani biz kendimiz demiyoruz fabrikaya 5 araba gideceğine 10 araba gidelim diye. Ama ne yapalım, bu tedbirleri de elden bırakmamızdan dolayı işte fabrika sahipleri de müdürleri de sıkıntı yaşıyorlar. Doğrudur, giderleri bir katı fazla artıyor. Ama biz de araç bulmakta da zorlanıyoruz oralara. İnşallah kısa zamanda %100 taşımaya da döneceğiz. Bekliyoruz bu ay sonunda inşallah bu tedbirler biraz daha gevşetilecek. Ama gevşetilecek derken bizim yine dezenfektan işlemlerimiz devam edecek.
Esnafın sıkıntıları oldu mu? Oldu. İşte şehir içi minibüslerimiz biliyorsunuz insanlar binmedi, çekindiler. Sokağa çıkma kısıtlamaları olduğundan dolayı sokaklara kimse çıkmadı ama biz yine de ticari taksi olarak, şehir içi minibüs olarak bu hizmetleri hiçbir zaman için bırakmadık. Hatta köyden gelen araçlarımız da dahil olmak üzere. Yolcu olmasa da işte sağlık personelidir, kamu kurumlarında çalışan personellerdir. Onlar sıkıntı yaşamasın diye boş da olsa hizmetimize devam ettik, ettirmeye de devam edeceğiz.
Sayın Başkan, bir de şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz Keşan'ın trafiğiyle ilgili belediye ile ortak bir çalışma var. Bu çalışmayı da biraz değerlendirecek olursak Keşan'ın trafiği için Şoförler Odası olarak neler yapıyorsunuz? Belediye ile ortak çalışmadan da biraz bahseder misiniz?
Şimdi bu çalışma biliyorsunuz hepimiz kamuoyundan da duyduk. Bir profesörümüz var bu işin başında. İşte daha örnekleri var Tokat'ta, Denizli'de, böyle daha sayamadığım Erzincan'da, Erzurum'da, Trabzon'da bir sürü çalışmalar yapmış. Yani bu işin ehli bir profesörümüz. Belediyemiz bununla anlaşmış. Yani biz de hatta 15 gün önce birlikte olduk burada. Baştan ekipleri çalıştı burada. İşte dronlarla çalıştılar, kavşaklarda çalıştılar, yollarda çalıştılar. İşte yaklaşık kaç kilometre yolumuz olduğunun tespitini yaptılar. İşte araç yoğunluk tespitlerini yaptılar. Ve bunların içinde biz de ara ara haftada bir de olsa bizi de çağırdılar. Yerinde biz de gidip gördük neler yapmışlar. En son toplantıda neyi toparlamışlar bize de anlattılar ve bunların çalışmaları halen devam etmekte. Tabii profesörün söylediği bize aslında Keşan'da öyle köklü bir trafik olmadı. Olmadı. Tabii bunun zamanla öyle bir yerleşim yapmışık ki kavşaklarımız, yani şehir içi kavşaklarımız belli, caddelerimiz de belli. Yani binaları yıkıp yeni yol yapmanın alternatifi yok. Öyle bir şey yok yani. Ama inşallah bundan sonraki yollarda daha dikkatli davranılıp daha geniş yollar, işte biliyorsunuz Berkoplara çıkan yollarımız 18 metre civarında rahatlattı. Şimdi buradaki çalışmalarda da biz gördük işte daha önce de düzenlemeler yapılmıştı. Yapıldı, 10 gün sonra vazgeçildi. Tabii bazen esnafımıza zararlı gibi duruyor ama aslında faydası olacak şeyler. İlk önce burada gelen misafirlerin çarşı merkezinde rahat etmesi ön planda olması lazım. Çünkü işimizin devam etmesi lazım bizlerin, esnafımızın. Bizde araç trafiği bayağı da hakikaten yoğunmuş. Yani yoğun derken bizim bölgemize göre az, bize göre yoğun. Tabii bu belirli saatlerde oluyor. İşte sabah saatlerinde, öğlen saatlerinde, bir de akşam üzeri saatlerinde bir yoğunluk oluyor. Şimdi işte tek güzergah uygulamalarına geçilecek inşallah.
Ekranlara göre, tespitlere göre bayağı bir rahatlayacak gibi duruyor. Yani şöyle söyleyeyim ben, 15 kilometrelik süratle giden şehir içinde şu an Cumhuriyet Meydanı, Tekel Meydanı, Kurtuluş Caddesi, İstiklal Caddesi, eski Hastane Caddemiz, Anafartalar Caddemiz. Buralarda işte 15 kilometre süratle gittiğini düşünelim araçların. Bu sistemde yaklaşık 35-40 kilometreye kadar ulaşıyor. Yani güzel bir rahatlık bu da. Bu çalışmalarda zannedersem %80'i tamamlandı, %20'lik bir bölüm kaldı. Ama güzel olacak inşallah.
Sayın Başkan diyorum, sağ olun.
Ben de ajansınıza çok teşekkür ediyorum.